Ben koş, şu tenekeyi getir bakayım. Ulan şimdi ki temizledin buraları, ne basıyor çamurla ayaklarınla ha? Seyit! Seyit gözün kör olmasın, benim çöpümü almadı! Senin aklın nerede? Senin işin ne? Hadi koş bakayım, koş! Babanızın uşağı var, koş Seyit, koş! Lan oğlum Seyit, kapıcılık mı yapıyorsun, çocuk mu bakıyor? Ben de bilmiyorum ne bok yediğimi. Bak şuna. Beş numara. Patlamasın, geliyorum. Üç numara. Anladım. Yedi numara. Anladık ulan, anladık be! Boğazımıza dizdiniz! Ay. Beş numara! Geliyorum ulan, geliyorum! Burada jet motoru mu var sanki? Çekil ulan. <laughs> Hangi birinize yetişecek? Allah Allah! Allah'a Bırak bırak işim acele Bir güzel parlatacaktım doktorcuğum Elinden bir şey gelmez ki zaten Sanki çıkarıp beş kuruş veriyorsun da Seyyid Buyurun efendim Seyit! bakkaldan tereyağı Altı yumurta bir ekmek al tamam mı Baş Hadi me? çabuk ol Seyyid Ne Unuttum yarım kiloda pirinç al olur mu Seyit! Ne var? Bakma sana beni. Bir kilo zeytinyağı. Bana bir saklan Ha, bir de saklan Olur. Şey! Buraya gel çabuk. Buyurun albayım. Bir daha bana haber vermeden bakkala gidersen başını kırarım. Bok kırarsın. Duydun mu? Kırarsınız albayım. Bana bir şansın al. Filtreli bulunmuyor valla. Benden selam söyle. Baş ne? Bir de kahve söylerim. Lan ben bunların hangi birini aklımda tutacağım? Kılıbığın kızına patlangaç gazetesi, zeytin zeytinyağı, albaya bir sigara, Seyit'e bir nefes bile yok. Bu apartman beni öldürecek. Öf. Tabanlarım şişti vallahi. Gel lan karı, o biraz. Ne haber İbrahim? Of, çok yoruldum. E koşturma sen de bu kadar. Sıkıysa koşturma. Gene kim arıyor ya? İbrahim bak bakalım. Üst numara arıyor baba. Ha, kılıbık. Sen dur, İbrahim gelsin. Lan karı, senin kafan hiç çalışmıyor. Herif kılıbık ama apartman yöneticisi. Koskoca yöneticiye çocuk yollanır mı? Kafaya bak! Boş! Hadi lan sen de dersine eşyol eşek! Sık kız, iyi sık! Evde kalacaksın! İyi akşamlar Fehmi Bey! İyi akşamlar! Yemek mi pişiriyor? <laughs> ne yapayım, karnım acıktı! bizimkiler nereye gitti acaba? Hiç bilmiyorum valla. bana iki yumurta alır mısın? Ne demek? Sen sahana yağ koy, erimeden getiririm. Hadi bak. <laughs> Sağ ol. Kuş gibi ötüyor mübarek zil. <laughs> Vodkam nerede ulan? <laughs> Birazdan getireceğim. Bana iki yumurta ödünç versen. Kim o? Kim geldi? Benim Leyla Hanım, boş şişeleri almaya geldim. Bana bak, sen bu ayya şerifle bir iş çeviriyorsun ama. Tövbe vallahi yenge. İyi bir yakalarsam. Allah korusun. Vodkayı çabuk getir, başım dönüyor. Şimdi gelirim, kapat kapı. Hadi can, hadi. Ah, aferin, tam zamanında yetiştin. Kaç kuruş yumurtalar? İkisi 350. tut şunu! Çok karıştırma ama! Olur! Ah oh, yandım! Üstü kalsın! Teşekkür ederim! Şu su paralarını da topla artık! Vermezler Fehmi bey! Nasıl vermezlermiş? Toplayana kadar göbeğim çatlıyor vallahi. Ah! Bıktım bu apartmanın derdinden! Haa! Hanımefendi geldi! Acaba? Orada dikilip duracağını alsana şu paketleri elimizden. Al, alayım canım. Sen bir şey mi pişirdin? He? Her tarafı kokutmuşsun. Ne sokuyorsun bu adamı içeri? Hiç saklımız gizlimiz kalmadı canım. Çık dışarı. Hadi çık çık. Çık Seyit efendi. Çık. Apartman yöneticisiymiş. Sen önce karını yönet, kılıbık. Gir gir Ferit bey, alacaklı falan yok. Bugün de atlattık desene. Su parası var. Ne kadar? En çok nüfus sende 290. Beni görmemiş ol. Memur bey evde yok. Lan karı, şunları odanın ortasına erkenden asmasan olmaz değil mi? Birbirimizi göremiyoruz ya! Ben ne yapayım, ben şimdi yıkadım, kolumu kaptı. Al şunları! Ay, ay. Ay, ne çabuk içmiş bitirmiş, sarfoş! Zıkkım içsin! Sana ne lan karı, sana ne? Bırak içsin! O içtikçe biz para kazanıyoruz, çekerim! şeyleri sarhoşa götür oğlum. Ya baba ders çalışıyorum. Sıçarım dersine. Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk. Hadi bakayım. Dur, vodkaları işaretleyelim de... ...Karıştırıp hepsini içmesin sarhoş. Al bakayım. Babam çarpı koydu ders. Hadi bakayım. Kız nerede? Müdürlere çıktı, televizyona. Bu saatte el alemin evine gidilir mi? Ben olsam kovarı.